Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, yirmi ve yirmi altı Temmuz haftasına hoş geldiniz. Evet, bu hafta yine Yengeç burcunda yine bir yeni ay. E, artık son e, bu hatlardaki son e, gezegen hareketleri ve bu e, yeni ay ile ilgili videoyu burcunuza özel e, oradan dinleyebilirsiniz. E, bunu en başta hatırlatmak istedim. Evet, bu hafta Yengeç burcunda yeni ayla başlıyoruz ve sizin özellikle özel ilişkileriniz, eşiniz, hayat arkadaşınız, ortak proje veya iş yürüttüğünüz kişiler mesela, devlet daireleriyle olan işleriniz gündeminizde olacak. Bu yeni ay bunu işaret ediyor ama haftanın ilk günü bu alanda ciddi bir karar almak için çok uygun gözükmüyor. Biraz tatsız, yani engel olunmuş bir durum çıkabilir karşınıza. Kendinizi anlatmak istemeyebilirsiniz. Karamsar, sinirli, öfkeli mesela hissediyor olabilirsiniz. Çok ciddi bir görüşme, konuşma yapmadan aslında pazartesi günü kullanmayın. E, tavsiyem size çarşamba günü kullanın. Zaten ayın ışığı da karanlıkta olduğu için pazartesi günü başlayan işler biraz sonuçsuz kalabilir. Bunu en başta söylemek istiyorum. Böyle biraz stresli bir gün. Özellikle de tabii yine ilişkilerle ve ortaklıklarla ilgili süren e, genelde akşam sekiz sıralarında olacağı için gün içinde bir belirsizlik yaşatabilir. Salı güne geçtiğimizde ise yirmi bir Temmuz Salı ve yirmi iki Temmuz Salı günü Ay Aslan Burcu'nda olacak. Şimdi Ayın Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte sizin e, eşle veya ortaklıklarla veya banka, kredi işte gibi alanda, bu alandan beklediğiniz para veya ödemeniz gereken paralarla ilgili bir iki gün sizi bekliyor. Özellikle Salı günü ödemelerle ilgili bazı ufak tefek krizler yaşayabilirsiniz. Çünkü ayın e, hem Merkür'ün Şiron'a karesi var, e, hem de Uranüs'ün Ay'a kare, Jüpiter, şey, Güneş'in e, Satürn'e karşıtlığı da var. Sizin biraz e, zorlayacak bir enerji olabilir. Yani çünkü biliyorsunuz hani sizin burcunuzda Satürn, disiplin, istikrar sağlamak e, üzere mesela yola çıktığınız bazı konularda engellerle karşılaşabilirsiniz. Sorumluluklarınız artabilir. Sorumluluklar arttıkça da e, enerjiniz düşebilir. Böyle bir e, durum söz konusu olabilir. Çünkü Güneş'in e, karşısından Satürn geçerken gerçekten bizim modumuzu aşağı e, çekebilir. Kendimizi çok yorgun, çok yük binmiş sırtımızı hissedebiliriz. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz sevgili, özellikle yükselen oğlaklar. O yüzden e, özellikle de maddi ve finansal konularda da çarşamba günü böyle bir çıkış, böyle bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Çünkü çarşamba günü hem Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Merkür ve Uranüs'ün harika bir üçgen e, sekstil açısı var. Bu da içinden çıkılmaz durumların E, hiç umulmadık bir şekilde içinden çıkılabilecek müjdeli, sürprizli, hani mu- mucize gibi aslında diyebilirsiniz. Bazı günler e, olabilir bu günler, haftanın ortaları sizin için. O yüzden lütfen enerjinizi düşürmeyin. E, hiçbir şeyden de ümidimizi kesmememiz gerektiğini de bu açı size zaten e, bence hatırlatacaktır. Özellikle dediğim gibi finansal konular burada çalışacaktır. Perşembe günü e, mesela sabahın ilk saatlerinde Ay Başak Burcu'na geçiyor. Ayın Uranüs'le akşam saatlerinde Merkür'le özellikle çok güzel açıları var. Tabii Başak Burcu'na geçtiği zaman Ay size toprak grubu bir burçta olduğu için destek verecektir. Yakın çevreniz, arkadaşlarınız olabilir. Eş veya eşle ilgili, ortaklıklarla ilgili konularda bir orta yolu bulma, bir anlaşmaya varma mesela söz konusu olabilir. E, problemli bir ilişkinin e, bir adım daha hani iyileşmeye gitmesi için çaba harcanabilir ve bu çaba sonuç verebilir. Olumlu enerjiler var aslında e, ayın Başak Burcu'nda seyahat ettiği zaman ve bir tatil e, planı yapabilirsiniz. Özellikle bu hafta sonuna doğru Cuma günü mesela olabilir. Sürpriz bir tatil, Perşembe de olabilir bu. E, bir seyahat planı olacaktır. Onun dışında da ticaret, hukuksal bir konu, bir mahkemeyle ilgili bir davanız, bir işiniz varsa da yine bu iki gün bu alanda bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Satürn tabii ki de e, sizin burcunuzda biraz daha ortaklıklarla ilgili bazı gelişmeler dedik. Bunlar bazı yol ayrımları da olabilir. Bunu da söylemek zorundayım. Çünkü Satürn hani Güneşin karşısında bazı koparmalar da getirebilir, bitişler de getirebilir açıkçası. Bunu böyle e, tabii bizim e, her zaman hayrımıza olduğunda e, bilmeliyiz. Evet sevgili oğlaklar, genel olarak hafta sonuna geçtiğimizde Ay Terazi burcuna geçecek. Şimdi cumartesi ve pazar günü Ay tabii Terazi burcundan geçerken e, önce bir burç olduğunuz için sizin kariyer evinizden yine aslında bu hafta komple bütün oğlaklar için çok önemli bir hafta. Oğlaklar, yengeçler, teraziler, koçlar en önemli e, sizin için. Çünkü öncü bir burçta bütün hareketler, yani yeni ayda orada. Şimdi oğlaklar kariyer planları yapmak için, ki yeni ay videosunda da bahsettim. Uzun süredir böyle ucunu bucunu bulamadığınız, bir türlü hayata geçiremediğiniz e, iş değişikliği, terfi olabilir, ev değişikliği, bir herhangi bir parayla ilgili bir çözümlenmesi konu, gereken konularla ilgili e, aslında artık düğümler çözülüyor diyebiliriz bu haftayla e, birlikte. Önümüzdeki iki üç haftada sürecektir bu. Burada güzel bir sonuç alabilirsiniz. Artık o yorgunlukları bırak, yani belirsizliklerin aslında e, belirleneceği bir e, zaman sizin için. E, böyle olduğunu söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Ve yine e, özellikle Pazar günü öğle öncesi stresli açılar var. Dikkatli olması gerekiyor. Ayın e, hem Merkür hem Mars'la zorlu açıları var. Tartışmalara dikkat edin. E, sosyal ortamlarda biraz daha çabuk sinirlenebilirsiniz. Harcamalar, e, yine burada abartılı konuşmalar mesela, tutulamayacak sözleri vermek de olabilir. Çünkü Jüpiter etkisi de var. Jüpiter ay karesi de var burada. Yani pazar günü çok kontrollü olmamız gereken bir gün hepimiz için. Sabahın özellikle ilk saatlerinde trafik veya işte yakın çevremizde olan ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Sakarlıkların da bolca olabileceği bir hafta sonu olabilir çünkü. Genel olarak. Evet, genel olarak bu şekilde. Özellikle tavsiye ettiğim gün size çarşamba, çok ciddi önemli işler için favori günüm diye söyledim mi? Ee, çarşamba günü. Perşembe günü de mesela e, saat yirmiden sonra, Perşembe akşamı yirmiden sonra sürpriz gelişmeler. E, bu arada Ay Başak Burcu'nda sizi destekliyor demiştim. Merkür'e de ayın e, uyumlu bir açısı var. Görüşme, toplantı, önemli bir konunun e, ilerlemesini istiyorsunuz veya sonuç almak istiyorsunuz. İlişki olur bu, para olur, kardeşinizle olan bir ilişkiniz olur. Yine anne veya baba, sizin için önemli olan yine e, otorite figür kişiler de olabilir. Perşembe günü akşam saatlerini kullanmanızı özellikle görüşmek için e, tavsiye ediyorum sevgili oğlaklar. E, aslında verimli bir hafta sizin için. E, o belirsizliklerin dediğim gibi yavaş yavaş dağılmaya başlayacağı, sonuç almaya doğru ilerleyeceğiz. Çok yorgun olduğunuzu biliyorum. Birçoğunuz daha da yorgun. E, bu aslında yeni ay ile birlikte bir rehberlik de almanızı da tavsiye ederim. Özellikle meslekle ilgili, işle ilgili ya da hayatınızda mesela eş partner ilişkileriyle ilgili bir e, ciddi bir durum varsa bence bir e, destek almanızı tavsiye ediyorum. Güzel, keyifli ve sağlıklı bir hafta diliyorum. İstediğiniz gibi umarım her şey gelişsin. Sağ olun dinlediğiniz için. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.